Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video daha karşınızdayız. Bu video birazcık kısa olacak ve bu videonun amacı ne? Amacı neden video gelmedi diye. Çünkü bir programa göre gidiyorum ve bu programı size söylemedim. Ama artık söylüyorum. Haftada 2 gün video gelecek. Hatta bir aralar biz yaz tatiline gideceğimiz için bir ay falan boyunca ya da 10 gün boyunca falan video gelmeyecek. Onu da şimdiden söyleyeyim, niye video atmıyorsun demeyin. Ondan sonra istediğiniz oyunları bana söyleyin. Bulabildiğimce indirmeye çalışacağım. Yani ne kadar bulabilirsem artık indireceğim. Ondan sonra başka. Yani ne diyeyim işte. Ha, gününü söyleyeyim aynen. Aynen gününü söyleyeyim. Ne zaman video çekeceğimin gününü söyleyeyim. Pazartesi ve cuma günleri video gelecek. Pazartesi günü bir video. Cuma günü bir video. Böyle iki video. Haftada iki videoyla toplamda bir ayda 4 kere 2 8, 8 video. Bir ayda 8 video. 2 8 kere 2 16. 2 ayda 16 videoyla artık yaz tatilini bitireceğiz. Çünkü bu ay bitti. O zaman bu cuma bir video daha gelir. Artık haftaya başlarız. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.